Değerli meslektaşlarım, bu videomuzda tahmin edilen kâra göre dönem sonu raporların nasıl hazırlanacağını anlatacağız. Öncelikle karzarar nokta org adresine giriyoruz. Sağ üst köşede giriş butonuna basıyoruz. Kullanıcı adımızı yazıyoruz. Parolamızı yazıyoruz. Ve giriş butonuna basıyoruz. Yeni mizan yükle butonuna basıyoruz. Dosyamızı seçiyoruz. Dosyayı yükle butonuna basıyoruz. Burada yüklediğimiz mizanda yüz elli ile altı yüz yirmi bağlantılarının yapılmamış olması gerekiyor. Yani on beşli grupla altmış ikili grup bağlantıları yapılmamış olması gerekiyor. Ve tahmin edilen kar. Burada örnek veriyorum. kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş yazdım. Bakın olması gereken stok tutarı bir milyon beş yüz seksen yedi bin dört yüz yetmiş yedi lira sıfır altı kuruş olarak program bize hesapladı. Bunu stok tutarlarına yazmam gerekiyor. Tek bir kaleme yazabileceğim gibi hepsine ayrı ayrı da yazabilirim. Ben sadece yüz elli tutarına yazacağım. bir beş yüz seksen yedi dört yüz yetmiş yedi nokta sıfır altı. Firma adını yazıyorum. Firma türünü seçiyorum. Çünkü geçici vergi ve raporlamalar, yansıtmalar, muhasebe kayıtları buna göre oluşuyor. Yine dönem Aralık iki bin yirmi olarak seçiyorum. Yine dönem sonu kayıtları buna göre oluşuyor. Varsa K K G, istisna, önceki dönem geçici vergi, bunları yazıyoruz. Ve devam et tuşuna basıyoruz. Bakın gelir tablosunda kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş olarak net karı hesapladı. Bilançomuz da buna göre düzenlenmiş oldu. Diğer tüm raporlamalar da bu tutara göre düzenlenmiş oldu. Burada zarar olarak deneyelim bir de. doksan dokuz bin eksi doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş yazdığım zaman bakın bir milyon dört yüz otuz yedi bin dört yüz yetmiş yedi lira sıfır sekiz kuruş. Yine ben bunu sadece yüz elliye yazdım. Siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Devam et tuşuna basıyorum. Bakın gördüğünüz gibi eksi doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş olarak bilançoda da yine aynı şekilde ve diğer tüm raporlamaları da buna göre yaptım. Bizim burada tahmin edilen kâra yazdığımız tutar mizanımızdaki stok tutarını aşamaz. Eğer bu tutarı aşan bir kar veya zararı yazdığınız zaman program sizi uyaracak. Yani tahmin edilen kâra göre olması gereken stok tutarı en fazla mizanınızdaki kadar olacaktır. Teşekkürler.